Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt Belediye tarafından burada yeni e, dost müzik yeri açılmış ve Murat Gültekin tarafından buraya yeni açılmıştı. Merhaba Murat Bey, kolay gelsin.
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Biz önce bu adresi belirleyelim, sonra içeri geçelim.
Aha, evet.
Evet arkadaşlar, adres olarak sana zahmet bir pazar tarafına göster. Burası pazar tarafından, burası da belediye. Şuraya gördüğünüz, gördüğünüz gibi burası sağlık ocağının tam karşısı oluyor. Murat Gültekin yeri e, dost müzik yeri. Şimdi içeri geçeceğiz ve Murat Bey e, kendisi müzik hakkında bir anlatım yapılacak. Merhaba Murat Bey, teşekkürler, kolay gelsin, sağ olasın.
Merhaba, tekrar hoş geldiniz. Sağ olsun. Teşekkür ederim. Sağ olsun.
Teşekkürler, hayırlı olsun.
Sağ olsun. Teşekkür ederim. Ee, şimdi biz burayı e, normal e, sanat evi üzerine açtık. Ee, böyle her bütçeye uygun, e, insanlarımız fazla sıkılmasın. E, sosyal bir alan olsun. Yani fazla zaten maddi ağırlıklı olarak açmadım ben burayı. Öyle e, seven, müziği seven, müziğe gönül veren insanlarımız vardır, vatandaşlarımız. E, müzik aleti öğrenmek isterler, gelip e, ses eğitimi almak isterler. E, farklı ürünler, mesela piyano dersimiz vardır, gitar derslerimiz var, saz derslerimiz var.
Evet.
E, mümkün olduğunca insanların e, bütçesine uygun eğitimler ayarlıyoruz. Hem onlar e, rahatsız olmuyor hem biz rahatsız olmuyoruz. Yani bir sosyal ortam, sıcak bir ortam ayarlamaya çalıştık kendimizce.
Çok güzel.
E, bu kadar yani, bundan ibaret.
Sana zahmet buraya ulaşmak için sen iletişim numarasını söyleyebilir misin?
Tabii tabii.
Bazı kişiler burayı bilmez belki.
Ee, şimdi şahsi numaramdan direkt ila- şey yapabilirler, ulaşabilirler.
İletişim yapabilirler.
Aynen. beş yüz kırk bir sekiz yüz otuz bir otuz üç sıfır sekiz. Ee, bu numaradan bana kendi şahsıma ulaşabilirler. Eğitim saatlerini, günlerini kendileri ayarlayabilirler. Ben onlara göre zaten kendimi ayarlıyorum. Hangi günlerde müsaitler. Gelirler buraya. Burada derslerini veririz. Ee, onun haricinde de zaten e, şarkı seven arkadaşlar, müzik seven arkadaşlar, müzik aleti seven arkadaşları da bekleriz kahve içmeye, muhabbete. Ee, ve sıcak bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz. Ee, budur, bundan ibaret. Evet, sağ olun.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, müzik sevenler direkt buraya gelebilir ve Murat Bey tarafından size elinde geldikçe yardımcı olacak. Başka bir diyeceğiniz var mı?
Her zaman. Teşekkür ederim. İlgilendiğin için de sağ olasın.
Kendinize çok iyi bakın. Doğu Beyazıt'a selamlar.